Hepinize merhaba arkadaşlar. Nina'ya yeşil video çekiyorum. Nina sen koy oraya. Tek yeşilleri koydun değil mi?
Ben yeşil şeylerimi alayım.
Tamam, yeşil eşyalarını. Ben arkadaşlar, Nina bir kalk. Arkadaşlara göstereyim senin şeyini. Şuraya koy tepsiyi. Ay tepsi demişim şeyi. Balonu da koy oraya. Koltuğa. Bak, bak bana. Kalk ayağa. Dur ben biraz uzaklaşayım. Heh, dur. Haydi Nina sen gelme. Dur orada. Arkadaşlar. Nina'yı böyle giydirdik. Tacını gösterelim arkadaşlara.
Tacımı.
Tacın üstün.
Tacımı gösterdik mi?
Nina sen de kamera bir bana göster. Arkadaşlar.
Sen taş sıkmadın.
Hadi bana tut, bana tut, bana tut.
Sen taş sıkmadın.
Tamam hadi bana bak. Arkadaşlar ben böyle böyle giyindim. Ben kendime çekmeyeceğim böyle. Böyle böyle. Dur saçımı tut.
Enur saçını bir şey yapma.
Abla de. Kardeşim. Ne? Seni gösterelim arkadaşlara da.
Enur. Enur. İkimizinki de nerede dursun?
Arkadaşlar. Dur ben benimkini ver.
İkimizinki.
Şuraya, ikimizinkini de şuraya koyalım.
Tamam.
Şuraya koyalım.
Hadi toka düştü. Senin tokan.
Yok oraya koy. Toka yerine koy. Hadi gel benimle. Eşyalarını al.
Tamam. Gitme gitme.
Tamam bekliyorum.
Geliyorum. Pastamı geliyorum. Çok hızlı. Gel.
Geldim.
Yardım et, dökülüyor.
Ben suluğunu taşırım.
Ben taşıyayım.
Bu balonu ben taşırım. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Geldik mi gel mi? Yatağa geldik arkadaşlar.
Geldi geldik.
Koy eşyalarını buraya. Hop. Çık.
Ben malzeme yaptım.
Çık hadi çık çık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi bye bye bye.